Merhaba, değerli takipçilerim, konumuz JFrog Artifactory. App kesme işareti adlı bir Maven projesi oluşturur ve ardından paketi kesme işareti HTTP localhost 8081 Artifactory kesme işareti adresinde bulunan bir Artifactory sunucusuna yükler. JFrog Artifactory teknik detaylar. Frog Artifactory aşağıdaki gibi bir dizi teknik özellik sunar. Depolama. Artifactory hem yerel hem de bulut tabanlı depolama seçenekleri sunar. Dağıtım. Artifactory, doğrudan kullanıcılara veya diğer sistemlere dağıtım için çeşitli dağıtım yöntemlerini destekler. İzlenebilirlik. Artifactory, yazılım paketlerinin kökenini ve tarihini takip etmek için bir izlenebilirlik sistemi sağlar. Güvenlik. Artifactory, yazılım paketlerini yetkisiz erişime ve kötü amaçlı yazılımlara karşı korumak için çeşitli güvenlik özellikleri sunar. Entegrasyon. Artifactory, yaygın olarak kullanılan CI/CD araçları ve DevOps araçlarıyla entegre edilebilir. JFrog Artifactory. Faydaları. Frog Artifactory, yazılım geliştirme ve dağıtım süreçlerini hızlandırmak ve güvenilirliğini artırmak için çeşitli faydalar sunar. Bunlar arasında, yazılım paketlerinin depolanması ve dağıtımını kolaylaştırır. Yazılım paketlerinin izlenebilirliğini artırır. Yazılım paketlerini yetkisiz erişime ve kötü amaçlı yazılımlara karşı korur. CI/CD süreçlerini otomatikleştirir. Sonuç: Frog Artifactory, yazılım geliştirme ve dağıtım süreçlerini hızlandırmak ve güvenilirliğini artırmak için güçlü bir araçtır. Çeşitli özellikler ve faydalar sunan Artifactory, her ölçekteki kuruluş için uygun bir çözümdür. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.